Borsada Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Borsada yükseliş tekrardan başladı mı? En son Cuma günü gelen artışla aslında günlük grafiklerde e, yükseliş noktasında bir gösterge başladı. Geçen sene yükselişi yıl sonuna kadar devam etti. Ocak başında da birkaç gün devam etti ancak ilk haftanın sonuna doğru endeksimizde herkesi şok eden bir düşüş görüldü. Şok etmesinin sebebi bütün yorumlar yükselmesi yönünde. Endeks beş bin yedi yüz, beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz bandındaydı ki en son gördüğü beş bin yedi yüz puandaydı endeksimiz. altı bin, altı bin beş yüz hatta sekiz bin, sekiz bin beş yüzlere kadar gideceği noktasında e, öngörüler vardı, yorumlar vardı, beklentiler vardı. Ancak öyle olmadı. Bildiğiniz üzere ocağın ilk haftasında endeks yüzde beş gibi bir düşüş yaşadı. Bir sonraki seansında tekrar toparladı. Ama ondan sonra hiçbir şey e, iki bin yirmi iki yılının sonu gibi olmadı. Çünkü o iki bin yirmi ikinin sonunda endeksi ne zaman açsanız hep yeşil, hep artıyor. Evet, düşen hisseler oluyordu ama totale baktığımızda endeksimiz yaklaşık üç dört aylık periyotta non-stop yükseliyordu. iki oluyordu, üç oluyordu, bazen daha yüksek oluyordu ama yükseliş vardı. Ocak'ta da ve iki bin yirmi üçün başında da beklenti herkesin bu yöndeydi. Ama tabii bunun böyle olması mümkün değil. Bir yerde patlayacaktı ve ocağın ilk haftası patladı. Sonrasında da endeksimiz yatay, genelde de düşük seviyede devam etti. beş bin yedi yüzlerde gördüğü seviyeyi en son dört bin yedi yüzlere kadar getirdi. Cuma günü de herkesi heyecanlandıran bir yükseliş gösterdi ve bunun sonrasında borsa tekrar yükseliyor mu sorusu akıllarda oluştu. Ancak buna teknik olarak baktığımızda kötü bir haberim var maalesef. Yani bunlar yine aslında alım tepkileri gibi. Yani grafiklerde baktığımda, e, sadece evet şu an günlükte bir artış var. Çünkü Cuma günü bankalar neredeyse tavan seviyesinde, holdingler neredeyse tavan seviyesinde bir yükseliş gösterdi. Bu yükselişin aslında grafiğin göstermediği dışında yapılan bir alımla, yüklü alımla, yabancı alımı, yerli alımı, aracı kurumu alı-, alışları, yani bu endeksin yüzde beş yükselmesi vatandaşın talebiyle olacak bir şey değil. Yani bu bir gerçek. Yani burada büyük patronlar, aracı kurumlar, yabancı, e, kurumlar bir alış kararı verdiğinde ve bu rüzgar başladığında veya hepsi aynı anda mı karar veriyor? Bunu da inanın ben de bilmiyorum. Yani kimsenin de bildiğini zannetmiyorum. Yani hadi oturalım endeksi bir düşürelim, hadi oturalım endeksi yükseltelim. Böyle bir masa mı yönetiyor gerçekten bu borsayı? Yoksa O rüzgar başladığında bu fark edilip mi yapılıyor? Bunu muhtemelen kimse bilmiyordur. Sonuç olarak endeksimiz beş bin yedi yüz seviyelerinden dört bin yedi yüzlere kadar geldi. Cuma günü kapanışı da dört bin dokuz yüz bandında tekrar toparladı. Şu an ne yapacak endeks? Endeks grafiğe bakılırsa günlük grafikte evet yükseliş gösteriyor. Yükseleceği sinyallerini veriyor. Ancak sadece günlük bize yeterli olmuyor. Yani günlük trade yapanlar bunu takip edebilir ama bunu günlük yakalayabilmek için de saatlik hatta dakikalık grafik takip etmek gerekiyor. Bu da bilgisayarın veya ekranın başında sürekli ve anlık işlem yapmak. Ben böyle işlem yapan biri değilim. Tahmin ediyorum ki birçok izleyen veya çevremizdeki insanlar da böyle dakikalık, saatlik takip edip işlem yapan insanlar değil. Biz biraz daha orta vade, yani birkaç ay dursun veya uzun vade, yıl dursun diye baktığımızı düşünüyorum. Ben öyle bakıyorum. Haftalık grafikte endeksimize baktığımızda endeksimiz maalesef hala düşüş yönlü ve düşüşü gösteriyor. Yani bu anlık çıkışlar, tepki alımları bir süre daha devam edecektir bu şekilde düştükçe. Çünkü düşüşlerimiz çok hızlı ve ani oluyor. Ee, ve bunun sonrasında insanlar korkarak daha da düşecek diye satıyor. Aslında birilerinin istediği de tam olarak bu. İnsanları korkutup ellerindekini almak. Çünkü orada e, küçük yatırımcı veya vadeli işlemde işlem yapanlar veya kredili işlem yapanlar mecburen korkuyla daha ne kadar olacağını bilmediği için, ki işin bir gerçeği de var, bunu aracı kurumlar görüyor. Yani piyasada ne kadar mal var, ne kadar malın ne kadarısı kredili, bunu görebildikleri için kredili mal olan oranının artışında bu riski göze alamayacakları korkutup ve küçük yatırımcının elindekileri almak amaçları. Bu ani düşüşler bunu gösteriyor. Yani bir gün öncesi, iki gün öncesi ne oldu? Yani bütün herkes toplanıp karar verdi. Evet hepimiz satıyoruz mu dedik? Demedik. Herkes hatta bir umutla yükselmişti. Tekrar bekliyordu. Bu umudu oluşturup içerimizde sonrasında alım geldiğinde büyükler tekrardan bu işin organizasyonunu yapanlar, başında olanlar, şimdi söylemek çok doğru değil, ee, tekrardan bir satış yapıyorlar ve bu bir furya başlıyor. Olan tabii ki küçüğe, olan tabii ki krediliye, olan tabii ki e, borçla işlem yapanı oluyor. Aslında burada hiç kimseye bir şey olmaması gerekiyor. Biz bilinçli olursak, çünkü küçük yatırımcı korkuyor. Yani burada korkulacak hiçbir şey yok. Düşmüş, evet tekrar çıkacak. Ta ki bu yatırdığımız para borç veya kredi değilse. Endeksimiz yükselmeyecek.
Yani yükseliş yönlü bir hareketi yok. Bu periyodu, bu seyri devam edecek. Bir süre daha devam etmesi gerekiyor grafiklere göre. Çünkü şu anda haftalık grafiğinde endeks hala düşüşte, hala M A C D daha yeni kesiyor aşağı yönlü olarak ve bunu bir süre daha devam ettirecektir ki bu haftalık grafikte görünüyorsa bu en az üç dört hafta bu şekilde devam edecektir. Yani bir gün çıkar, iki gün düşer, iki gün çıkar, bir gün öyle bir düşer ki herkesi perişan eder. Aynı senaryo. Sonra tekrar çıkar, biraz yatay devam eder. Ta ki grafiklerimiz sinyalini verene kadar. Yani endeksimiz şu anda düşmeye devam edecek. Ama bununla beraber eğer e, firma analizi, firma takibi yapıyorsanız ve bununla ilgili çok güzel programlar da var. Baktığınızda endeks böyle düşerken endeks eksi yönlü olduğu halde artı olan ve dünü yüzde dokuzla kapatan, bu haftayı totalde yüzde yirmi yüzde otuz puanlarda artı kapatan hisseler var. Bunlara e, yatırım tabii ki yapılabilir. Bu süreçte endeks eksiye giderken genel algı, genel yönelim ve büyük e, firmalar, bankalar, holdingler hep ekside ilerlerken bazı firmalar da artıda gidiyor. Bunları bulup bu arada bu düşüşü bu firmalarla buralara yatırım yaparak kısa süreli düşünülebilir. Benim çok tarzım değil. Ben elimdekileri ağırlıklı banka olan var, holding olan var, sanayi var. Üretim üzerine daha çok e, hisselerim var. <coughs> Bunları korumak, maliyetlerimi korumak, düştüğünde eğer uygunsa benim için alım seviyesi almak ve tekrardan e, yükselmesini beklemek. Anlık hareketleri çok nadir yaparım. Çok uygun da bulmuyorum işin aslı. Sürekli takip ediyor olmama rağmen. Çünkü o artık bir noktadan sonra hani bu maça da oynayalım, bu maça da oynayalım, bu tutmadı, bu tutacak gibi bir şeyler oluyor. Belki ben biraz daha garantici devam ediyorum. Çünkü elimde tuttuğum yaklaşık altı yedi yıllık hisselerim var. E, karını defalarca almışım, hala kar ediyor. Karın karına gelmiş pozisyondalar. Ama bunlara hala inandığım ve bunların daha çok seviyeleri göreceğini bildiğim için tam bir firmayı sadece grafikle bakarak değil, e, detaylarıyla, yani raporlarıyla, bilançolarıyla, faaliyet raporlarıyla incelemediğim bir firmadan hisse senedi almam, böyle bir yere yatırım yapmam, yapılmasını da çok tavsiye etmem. Endeksimizin bu süre içerisinde yapacağı ani yükselişler kimseyi heyecanlandırmasın. Sadece günlüktür, anidir ve bunları hani yakalamak zaten mümkün değil. Aa, yükseldi. Evet, yükselmeye artık bundan sonra devam eder. Böyle bir şey yok. Bundan sonra göreceğiz ki en son videomu paylaştığımda da belki bir daha tekrar düşecek hani e, diye bahsettim. Bu düşüşlerden endişe etmeyin, düşüşler alım fırsatıdır diye söylediğim videomda o gün gündüzü çektiğim videonun akşamı eksi beşle kapattık.
Bu olmaya devam edecek. Çünkü şu anki grafik bunu gösteriyor ve e, düşüşün bir periyodu ve bir süresi olacak. Endeksimiz biraz daha gerileyecek. Bu bantta devam edecek ortalama. Sonrasında e, tekrardan yükselişe başlayacak. Yani endeks Cuma günü yaptığı hareketle yükselmeye başladı mı derseniz hayır, maalesef başlamadı. Gönül isterdi ki başlasın. Hepimiz çok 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 kazanalım ama başlamadı. Biraz daha sabırlı olacağız. Biraz daha bekleyeceğiz. Ama onun sonrasında endeksimiz gerçekten yükselmeye başlayacak. Bunu da yine burada hep beraber göreceğiz. Ben bu videoları çekmeye bu hafta başladım ve e, mümkün olduğunca daha fazla çekip daha fazla paylaşmak istiyorum. Sizlerin sormak istedikleri bir şey varsa bunları yorumlara yazarak sorduğunuzda cevaplamak isterim. Ee, bir hafta içerisinde gerçekten güzel bir izlenme yakalandı. Gerçekten güzel bir teveccüh var. Paylaşımlarımız izleniyor, beğenileri veya yorumları geliyor. Umarım güzel bir şeylere vesile oluyorumdur. Güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Tecrübelerimi paylaşmak veya da bilmediğimi, yarın gelecek soru, cevap ve herhangi bir şeyde, yani çünkü borsa öyle bir dünya ki uçsuz bucaksız. Yani bir şeyi tamamen biliyor olmanız, her indikatörü biliyor olmanız e, gerçekten çok zor, çok detaylı ama e, ana hatları belli, ana gidişatı belli, e, yönü belli ve sadece grafik, sadece piyasa, sadece algıyla da ilerlemiyor. Birçok değişkenle beraber ilerliyor. Zaten tecrübe burada ortaya çıkıyor. Sadece yükseldi diye almak değil, sadece iyi haber gelecek diye almak değil, sadece bilanço evet çok iyi geliyor, hisse düşüyor. Bu da yeterli değil. Birçok kriteri bir araya getirip doğru kararı verdiğinizde doğru yatırım yapmış ve doğru kazancı sağlamış oluyorsunuz. Ve bu şekilde günlük olaylarla, haftalık olaylarla, haftanın açılışıyla, kapanışıyla, bazen de sadece sohbet için videolar çekmeyi düşünüyorum. Bunu zaman gösterecek. Bu serüvene başladığım ilk videomda e, teknik yapmayacağımı söylemiştim. Yine bahsedeceğim ama belki gerekli olursa ilerleyen süreçte bazı teknik e, indikatörleri, grafikleri sizlerle de paylaşabilirim. Belki onları da yapmam gerektiğini düşünüyorum şu anda. Bunu zaman gösterecek. Umarım e, güzel olur. Borsamız şu anki sürecinde yükselişine devam maalesef etmeyecek. Bir süre daha böyle inişli çıkışlı devam edeceğiz. Panik yapmadan, sakin olarak, sabırlı bekleyince bunun sonrasında güzel bir borsa, güzel bir endeks, güzel karlar bizi bekliyor olacak. Bundan emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.